Arkadaşlar selamlar, ben Oğuz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Söz verdiğim gibi 5. lige çıkarttım çarı. Şimdi 5. lig ilk maçlarımızı atacağız. Desteği biraz güncelledim. Google'dan çaldım. Mis gibi oldu. Şok birliğimiz geri geldi. Uçan makineyi şutladık. Bilmiyorum nasıl olacak. Uçan makine de çok yakışıyordu. Neyse hadi gelin ilk maçımıza geçelim. Bakalım. Megacı geldi. Megacı geldi. Şaka şaka, Mega oynamıyor da olabilir. Bilemeyiz. Al işte. Oklar mı asacağız? Slasher. Daha iyi bir tercih. Kuleye vurmasın, güzel. Muhafız yetişir ya. Hemen direkt basalım. Slasher'ı koruyalım. Megası var mı harbi? Harbi varmış Megası ya. Bu arada bayağı kötü oldu. Mega'yı neyle tutacağız? Mega'yı şöyle ortaya alsak. Zıplasın. Yani kafes yetiyordu diye hatırlıyorum. Kafes artı 2 kule. Tam güzel. Dart vurur biraz. Ona yapacak bir şey yok. Şimdi duvar yıkıcı basacak. Çok birliği hazır. Hadi. Bu ne lan? Oklar. Kuleye hasar yemeyelim daha fazla ya. Fıçısı olabilir. Tam doğru şok birliği. Fıçı için varilimiz var. Fişekçi. Güzel adam, her şey var adamda maşallah. Tamam silahşör. Varil yetişecek mi peki? Güzel yetişti. Tamam kule canlarını eşitlemiş olduk. Sorun yok. Gözüm çok kaşınıyor ya. Alerji oldum herhalde. Tamam güzel. Ne yaptım? Ya ben böyle yapmak istemiyordum ki. Kuleye hasar yiyemeyiz daha fazla. Yok yiyemeyiz. Sıkıntı. Yalnız uçan makine çıkardım. Deste sanki bir cacıklamış gibi. Tamam bir oklar. Mega filan bir şey atsın. Yoksa sağ kuleye vuracağım. Güzel. Bir şey atmadı. Vururum ben de. Tamam sorun yok, sorun yok. Varil yetiş. Güzel. Gene yetiştirdik. Hiç fena değil. Ah Mega Knight geldi işte. Tamam güzel. Oklar. Fişekçiyi almamız lazım. Tamam güzel. Yeterli olur ya oraya. Tamam tamam sorun yok. Güzel. Tamam varil. Dartı keselim. Güzel. Okey okey okey, savunmalar okey.
Vuracak değil mi? Tüh! Senin kalıbına. Yapacak bir şey yok burada. Biraz hasar yiyeceğiz. Tamam, oklar. Topa da vuralım. Muhafız. Biraz önden. Muhafız. Mega'yı sola atacak. Ben sağdan gireceğim. Hiç, adam hiç vallahi hiç düşündüğüm hiçbir şey yapmıyor ya. Maşallah. Varil. Koruyabildik mi? Özellik. Çok güzel özellik be. Ama o kulenin canı fulldü. Ama şimdi eşitlendi artık. Top gelir. Oklara önden peşin attım. Tamam, sorun yok. Bir arkada muhafız. Kafesle ortaya çekelim. Güzel. Bir de var varile. Dartı hemen alalım oradan. Tak. Alev topu. Güzel. Kuleye de hasar. Kuleye hasar önemli. Mega atacak sağa. Atmadı. Tamam, şok birliği bölelim ya. Basitçe. Önüne de muhafız basarız zaten. Sorun olmaz. Tamam, o da mega bastı zaten. Tamam, güzel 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 güzel. Silahşör. Aa! Lan ana kule açtık. Lan hay Allah kahretmesin. O mega, iki tane mega var. Tamam, bir muhafız daha. Sorun yok, yakalanmayacağım burada, öyle bir şey yok yani. Onu unutalım. Bir silahşör ortalığı. Dart için oklar. Ana kuleyi açmasaydık iyiydi. Tamam, sağlı sollu girelim. Tamam, bir alev daha. Tamam, güzel. Savunma süper. Oklar. Çok güzel. Bitti. İyi oyundu diyelim. Rakip bir şey demedi. Sifonu çektim. Psikolojimi bozdular ya. İnanılmaz. Bugün acıma yok size. Tamam. Aynı desteği mi oynuyoruz? At şok birliğine. Ben de basayım. Kardeş kardeş oynayalım. Yorma be. He? Yok, aynı desteği oynamıyoruz galiba. Ya muhafız oynamıyor olabilir adam. Evet, muhafız oynuyor. Ründevi mi? Tövbe estağfurullah. Tam bir varil. Küçük prens için. En kötü oklar şu an. Oklar basacağız mecburi.
Aa, domuzcuk bastım. Silahşör basacaktım. Silahşör basacaktım. Bak bu yüzden kaybedersem oyunu çok büyük söverim. Büyük küfürler ederim burada. Kuleye çok vurma. Heh. İyi. Çok büyük hata olmadı Allah'tan. Geliyor geliyor. Kuzenini çağırdı kavgaya. Kavgaya kuzenini çağırdı. Kuzeni benim silahşörü dövüyor. Kuleye de vuracak değil mi? Bir tane vur ya. Oh çok şükür. Lan çok büyük hata yapmamıza rağmen gene iyi. Okey, sıyırdık. Bir kafesle devam edelim. Zehri vardı gerçi. Zehir atabilir. Gerçi atmaz herhalde ya. Saçma olmaz mı onun için? Bekleyelim. Ründevi oynayan ilk defa birini görüyorum. İlk defa. Şok birliğini bu arada tersten böleceğim. Zehri var çünkü. Basar. Sola atarsak basabilir. Oo, cehennem ejderhası. Oo. Maşallah her karttan da var. Mübarek. Neymiş ya bu deste? Tamam, cehennem ejderini tutarız zaten. Hop, sağdan güzel hasar. Excuse me, do you know who I am? Tamam, kafes dikelim. Ründevi oraya gelir. Çok birliğimiz var cehennem için. Tamam, sorun yok. Tamam, bir muhafız. Küçük prensi de alalım. Oradan başımız ağrımasın sonra. Küçük prensi alalım mı artık? Almak istiyorsanız alalım artık. Hani zahmet olmazsa size de. Tamam, bir varil. Arkadan silahşör basamam. Sağdan domuzcuklarla girelim. Bir kafes. Tamam. Silahşör. Ortalığı. Daha kuleyi aldık zaten ya. Tamam, güzel. Tamam, onu da hallettik. Tuttuk ya. Geçmiş olsun. Oldu. Hadi artık be. Lan bir tane kazanamıyorum fazladan ya. Lan başladığımız yerdeyiz şu an. Video aynı yerde. Hiçbir değişim yok videoda. Hop. Mecbur muhafız. Mecbur. Ya bir maç daha kazan. Makine çıkardığımdan beri bu arada yüzüm hiç gülmüyor. Ben bu desteği daha da oynamam. Çok birlikte. Makine mis gibiymiş ya hava. Havadan fena darlıyormuş herhalde. Kaybetmeyeceğim bütün adamlara kaybettim bugün. Sırf makine yok diye galiba adamı darlayamadım yeterince.
Lan bir an kötü oklar attım sandım. Ah ne yapayım şimdi buna? Tamam bir bu. Bir evrimli kafes. Tamam güzel, ne yapayım? Bunu yapabilirim. Maksimum. İskelet ordusu var. Varil hazır attım önden. Tamam özellik şimdi. Güzel. Biraz da kuleye. Güzel. Ne oluyor ya? Ne oluyor? İyi oynuyorum, emoji yiyorum. Kötü oynuyorum, emoji yiyorum. Ne yapayım ben? Çok birliği böldük. Rahat bir savunma. Güzel. O dartı keser misiniz peki? Oklar. Peşin. Güzel. Tamam. Önce silahşör. Sonra kafes. Varil var. Sorun yok. Güzel. İskelet ordusu artı Pekka'sı var. Hadi. Ah lan. İyi deneme, iyi deneme. NT. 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 İyi denemeydi. Denedik. Geldik, gördük, yendik. Bir domuzcuk oklar. Sarar oraya ya. Ah olmadı. Şimdi attı iskelet ordusunu. Tamam sorun yok ya. Arkadan muhafız. Şimdi avantajı aldık ya. Sıkıntı olmaz şu an. Silahşör. Maşallah. Oklar tutacağım ona ya. Şimdi oklar. Tamam. Silahşörün özelliği. Güzel çalışır. Orada akar. 1900'e kadar düşürdük kuleyi. Güzel. Kafes. Çalı da gelsin. İskelet ordusundan da kurtulalım. Hadi be kazanayım artık. Al işte. Olaya bak. Mecbur şok birliği attım. Mecbur yani. Tamam varil yeter. Güzel. Alev topu. Dart'tan kurtulacağız. Evrimli dart. Sıkıntı. Bir kafes. Her şey ortaya gelsin. Kaçan var mı? Kaçan göçen. Kaçan göçen yok. Oklar. Az daha varil atıp satıyordum oyunu. Az daha satıyordum.
Tamam muhafız. Varili peşine attım. Tuttu. Bir de kafes. Bir tanesi vursun. Tamam güzel. Silahşör önden. Harika. Domuzcuk zamanı ya. Tamam oklar. Dart alev. Silahşörün özelliği. Kuleye vurur. Vuruyor. Güzel. Hemen şok birliği. Hemen şok birliği. Oklarla kestik orayı. Çok güzel. Domuzcuk. Geldi. Kafesle savunduk. Varili önden attık. Çok güzel. Şiir gibi. Şiir gibi. Alev topuyla da bitirdik. Arkadaşlar bugün maçlar şu şekildeydi. Hemen göstereyim. Yani bayağı bir win, lose. Bak buralar full lose zaten. Videoyu nerede açtım hatırlamıyorum. Şu galiba bunda açtım. Mega Şövalyeci'de. Sonra lose aldım, win aldım, lose aldım, lose aldım, lose aldım. Win aldım. Yani bir win kazanabildik. Lan adamlar ne zordu bugün. Allah kahretsin. Bu arada desteği değiştim. O yüzden oldu. Uçan makineyi geri alacağım desteği. Eski haline çevireceğim. Şu an hatırlamıyorum. Eski haline çevireceğim desteği. Bu şekilde çok kötü. Böyle oynamayın sakın. Ben size söyleyeyim. Eşleşmeler çok kötü geliyor. İşte istediğinizi yapamıyorsunuz. Uçan makine olmadığı için adamı böyle darlayamıyorsunuz. Bence çok kötü. Ben hiç beğenmedim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.